Şu anda son dönemde Türkiye'de cezaevlerinde çıplak arama mevzuu gündem oldu. Allah ebeden razı olsun. HDP Kocaeli Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu konuyu gündeme taşıdı. Tabii konuyu gündeme taşınca AK Parti cenahı, özür diliyorum AKP cenahı birden tellendi tabiri yerindeyse. Bazı açıklamalar geldi. Böyle Özlem Zengin'in yaptığı, AKP'li Özlem Zengin'in yaptığı açıklamalar insanların hiddetini üzerine çekmesine sebebiyet verdi. Ama Ömer Faruk Gergerlioğlu Özlem Zengin'in reddettiği çıplak arama yoktur iddialarına böyle delilleriyle beraber evet vardır dedi. Arkasından da İçişleri Bakanı'nın emriyle soruşturma başlatıldı. Şimdi İçişleri Bakanı da Ömer Faruk Gergerlioğlu'na işte bu zaten teröristtir, bilmem şudur budur vesaire diyerek o kadar bayağı, o kadar alçakça ifadelerle saldırıya geçti ki büyük bir ihtimalle şu anda Ömer Faruk Gergerlioğlu'na da bir gözaltı falan da olabilir. Milletvekili olmasını hiç dinlemezler. Siz ne diyorsunuz bu çıplak cezaevlerinde çıplak arama mevzunda kadınlara, erkeklere, adet halinde olan kadınlara da yapıldığı arkadaşlar videolar paylaşıyorlar Twitter'dan. Ben de oralardan görmüştüm. Seyretmeye utandım ama bunları yapmaya utanmadılar, utanmıyorlar. Siz ne dersiniz hocam?
Şimdi AKP cenahıyla hiçbir prensip, hiçbir dini temel ölçü, hiçbir kanuni mevzuat konuşulamaz. Ne dinin prensiplerini kabul ediyor adamlar, ne anayasa, kanun, yönetmelik, tüzük kabul ediyor adamlar, ne vicdan, yani insani temel ölçüler, bari şu insanlıkta buluşalım, ne de onu kabul ediyor.
Evet. Hı hı.
Ne Cumhuriyet tarihinde ne de beşer tarihinde bu kadar sellemehüsselam, keyfi hareket eden bir başka dönem olmamıştır. Bunlar en az insani ölçülerde bile, bunlarla en az insani ölçülerde bile buluşabilmek mümkün değildir. Onun için ben şimdi desem ki Gergerlioğlu anayasa maddesine göre doğru söylüyor, şu yönetmeliğe, şu tüzüğe göre ben bunları kime anlatacağım? Yani AKP bunları dinleyecek mi? Dinlemeyecek. Çünkü onlarda bir şeytanlaşma var. Şeytanlaşma derken net olarak söyledim, şunu kastediyorum. Şeytanın öne çıkan en birinci vasfı inattır.
Hı hı.
Şeytan bilmiyor mu Allah'ı? Biliyor ama inadından inkar ediyor.
Şeytan bilmiyor mu doğru şeylerin ne olduğunu? Biliyor. Şeytan Allah'a kulluk yapmanın ne olduğunu bilmiyor mu? Biliyor. Ama öyle bir inadı var ki bir defa dedim dedik yani.
Evet.
Hazreti Adem döneminden ta kıyamete kadar şeytan şeytanlığını anlatacak, istediğin kadar şeytana Kur'an ayeti oku.
Evet hocam.
İstediğin kadar dini hadislerden bahset. Şeytan ya. İnat yani. İnadım inat, adım Kara Mehmet. Şimdi bu noktasıyla şeytanlaşmış bir grup görüyoruz karşımızda. Yani kendilerinden başka hiç kimseyi görmeyen, hatta onları insan bile kabul etmeyen. Çünkü çıplak arama onlar için normal. Çünkü onları insan kabul etmiyor. İnsan kabul etmiyor. Kendinden başka varlığı kabul etmeyen de sadece ve sadece yine şeytandır. Yani şeytan derken şeytanlaşmış halleri, şeytan vasıfları, şeytan karakterleri, şeytan amellerini kastediyorum.
Hı hı.
Ve bunu yüzlerce ayetlerle de ispat ederim. Yani benim için muhatap alınacak bir kitle değildir. Özellikle idari kadrosu olarak Kur'an açısından muhatap alınacak bir kadro değildir. Eğer Efendimiz Aleyhisselam döneminde bulunsaydı bu insanlar, müşriklerin aleyhinde gelen ayetlerden daha fazla bunların aleyhinde ayet gelirdi. Münafıkların aleyhinde gelen ayetlerden daha fazla bunların aleyhinde ayet gelirdi. Hristiyanların ve Yahudilerin aleyhinde gelen ayetlerden daha fazla bunların haklarında ayet gelirdi. Çünkü insani değerlere bile değer vermeyen bir çukur sistemin adıdır. AKP demek bu demektir. Onun için ya işte yönetmelikte var, bizzat Tayyip Bey kendi eliyle yazmış, şöyle şöyle çıplak arayacaksınız diye.
Hı hı.
Şeytanlaşma ta o emirlerden başlıyor. Oradan tutunuz da yani işte hapishanedeki yönetmeliklere kadar girmiş keyfi bir uygulama. Ama bu insaniyet yönüyle yaklaştım. Şimdi anayasa maddesinde insan hakları var. Dünya insan haklarını kabul ediyor.
Hı hı.
Vesaire vesaire. Yani bunların üstünde duracak değilim. Ama böyle kadınlara çıplak bakmak, hayali ağızdan çıkma bile bizim içimizde ürperti meydana getiriyor.
Evet.
Bahsettiğiniz adet halindeki kadınlara bile bakmak, ne bileyim yani 3 defa otur kalk yaptırmak. Ya velev ki tut ki biz Müşriklerin kanunlarından bir kanun olduk. Müşrik kitaplarında da böyle diyor. Olsa bile biz insansak bunları yapamayız. Yani AKP ahlaken bitmiştir. İktisaden bitmiştir. İnanç noktasıyla bitmiştir. Ve müşriklerin bile o dönemde yapmadıklarını yapıyor. Yahudilerin yapmadıklarını yapıyor.
Evet hocam.
Münafıkların demediklerini diyor. Ama diğer taraftan da Allah peygamber diyerek bağışlayın kuzu koyun milleti, saf milletin saffetinden istifade ederek onları aldatma yoluna gidiyorlar. Ve bu hele bir de Müslümanlık adına yapılınca utanç veriyor. Müslümanlık bu değildir. Müslümanlık bu değildir. Ben Müslümanlık adına kadın erkek bağlantısında çok ince bir ayete burada temas etmek isterim.
Buyurun hocam.
Yani uç noktadan bir misal vereyim ki ötesi anlaşılsın diye.
Hı hı.
Nur suresinde bir ayettir bu. Ayetin bir parçasıdır. Kadınlara hitaben o dönemde diyor ki Cenab-ı Hak وَلَا يَضْرِبْنَ بِأَرْجُلِهِنَّ مَا يُخْفِينَ لِيُعْلَمَ مَا يُخْفِينَ مِنْ زِينَتِهِنَّ. Sadakallahül azim. Sürçülisanım olduysa arkadaşlarımız doğrusunu bulabilirler. Kadınlara söyle diyor ya Muhammed Aleyhisselam. Ayaklarını böyle çalımlı vurmasınlar. Çünkü şimdi bizim Türkiye'de kadınlar mesela altın bileziklerini bileklerine takarlar.
Hı hı.
O dönemde ayak bileklerine takılıyordu. Onlara halhal denir. Halhal. Kadın erkeği, erkek kadını görmüyor. Yolları ayrı, arada duvar da olabilir. Ama kadın yürürken ayağını böyle çalımlı vurunca farklı ses çıkıyor o zaman.
Hı hı.
Farklı sesi duyan erkek, kadını görmeyen erkeğin diyor kalbi, ayağını böyle çalımlı vurunca erkeğin kalbi bozulur. Yani tiz bir noktadan kadınlara diyor ki erkeklerin kalbini bozmak için ayaklarınızı çalımlı vurmayın. Veya diğer tarafıyla erkeklere diyor ki kadınların ayaklarından çıkan hal hal sesinden gelen sesle aman ha içinizi bozmayın diyor.
Hı hı.
Kadın erkeği, erkek kadını görmediği halde Kur'an böyle bir ince misal mesele anlatıp dururken Kur'an'a muhatap olan bu insanlara ne olmuş ki? Kadınları görüyor. Her tarafını görüyor. En mahrem noktasına kadar görüyor ve bir de pek çok insanların da hem bakanlar açısından da günaha girmesine, ömrünün sonuna kadar hayallerinin de fıska girmesine sebebiyet veriyor.
Hı hı.
Bu değil Müslümanlık, İnsanlık bile değildir. Bu vahşi hayvanların bile kendi aralarında böyle bir icraatı, böyle bir tatbikatın olabileceğini tahmin etmiyorum.
Evet.
Onun için milletimiz herhalde AKP'nin bu felaketli halini görmesi lazımdır. Artık uyanması lazımdır yani.
Evet.
Yeter yani, bu kadar yalan yeter. Bu kadar iftira yeter. Bu kadar zulüm yeter. Ve milletin başörtüsü, hani meşhur sözle başörtüsü diyerek geldiler. Şimdi milleti çıplak olarak soyarak bilmem ne yapacak hale geldiler.
Hı hı.
Ya bunlar nereden zuhur etti? Bu münafık güruh böyle nereden arz etti? Hem de bunu bir de bir müdafaa edenin kadın olması da acayip bir şey yani.
O bambaşka bir fecaat zaten.
Bunlarda insanlık yok, adalet de yok. Adalet de yok, insanlık da yok.
Evet.
Çünkü intikam duygusu var. Yani işi inada bindirmiş. Kendilerinden başka herkesi şeytan görüp onlar ne yaparsa yapsın zulmetmeyi işi inada bindirmişler. Zaten ben de bu noktasıyla onlara şeytanlaşmış güruh olarak söylüyorum.
Evet.
Vicdanları da el vermiyor. Yani vicdanları hiç olmazsa onları doğrulara sevk etmiyor. Bir felaketli dönem olarak, yani ben Firavunlar tarihini incelemiş bir insanım mesleğim gereği. Bunu daha önce de söylemiştim.
Evet hocam.
63 tane Firavun gelmiş Mısır'a, Mısır tarihine. Daha sonra Şeddatların, Nemrutların, yeryüzündeki diktatörlerin de hayatlarını inceledim yani. Hiçbirisi bu kadar insanlıktan uzaklaşmamıştır. Bunlar ne yapmak istiyor ya? Ne yapmak istiyor ya? Yani bankaya para yatırdı, at hapse girerken de çıplak soy, her tarafına bak. Ya bu nasıl bir insanlıktır bu ya? Böyle bir şey olabilir mi yani? Bediüzzaman Hazretleri bir yerde şöyle bir tabir kullanıyor. Ölü insanların, yani resim, çıplak resimler Avrupa'dan gelen o dönemde Kur'an-ı Kerim'in şebabetini, gençliğini anlattığı kıyaslama içerisinde mevzuları anlatırken diyor ki böyle kadınların ve çıplak resimlerine bakmak, ölmüş kadının çıplak resmine bakmak gibi ruhun sukutudur.
Hı hı.
Ölmüş kadının resmine bakmak gibidir. Ölmüş kadının cenazesine bakmak gibidir. O resimdeki çıplak kadına bakmak. O ruhun sukutu ise ya hayatta olan kadınları filan böyle baktırıyorsa, hele erkekler de görüyorsa, bu nasıl bir insanlıktır?
Evet.
Bu nasıl bir Müslümanlıktır?
Bu nasıl bir medeniyettir? Yani Tayyip Erdoğan medeniyeti mimsiz medeniyet haline gelmiştir. Medeniyetinin mimini kaldırdığınız zaman sadece arkada kalan kelime deniyet olur. Böyle bir toplumdaki ahlaksızlık adiliktir, alçaklıktır. Çünkü medeniyetin mimini kaldırdığınız zaman arkada kalan deniyet de zaten bunu ifade ediyor.
Evet hocam.
Böyle bir şey olmamalı. Yani artık bırakmalılar bunlar. Yani bunlar insanlık değil. Onlara puan da kazandırmaz bunlar. Yani ayakta da kalamaz. Dünyasını bitirmiş, mahvetmiş oluyor kendisinin, toplumun ahiretini de bitirmiş oluyor.
Evet.
Akif'in bir cümlesiyle bu paragrafı tamamlamak istiyorum. Bu tam AKP için söylenmiş olan bir cümledir. Müslümanlık nerede? Bizden gitmiş insanlık bile. Adam aldatmaksa maksat, toplum aldanıyor şimdi ama herhalde uyanacaktır.
İnşallah.
Adam aldatmaksa maksat, aldanan yok, nafile. Kaç hakiki Müslüman gördümse galiba makberdedir. Bilmiyorum ama İslamiyet galiba göklerdedir. AKP'de ne Müslümanlık kalmış ne insanlık. Gerçek Müslümanlık gökyüzüne gitmiş. Gerçek Müslümanlar da kabire gitmiş. Bir kısmını da dünyanın dört bir tarafına kaçırdılar. Ve kendileri de böyle bir şeytani duygu içerisinde yaşayıp gidiyorlar.
Evet.
Acıyorum sadece. Keşke yapmasalar, keşke vazgeçseler diye de bekliyorum. Daha önce arz etmiştim. Tayyip Erdoğan ben bir cuma günü büyük bir müjde vereceğim deyince ben de keşke şöyle yapsa dedim. Tövbe etse, ahiretini kurtarsa yani. Bu kadar zulümlerinden tövbe ise Tayyip Erdoğan için bundan sonra yapacağı en büyük iş ahiretini kurtarmak için yaptığı zulümden vazgeçmek, anayasaya, kanunlara, Müslümansa İslami prensiplere uymak, zulmettiği insanlardan da hem kavli hem fiili özür dilemek olacaktır.
Hı hı.
Bunun dışında bütün Türkiye'yi altın yapsa, milletin önüne serse, bu yapacağı işin yanında deryada damla bile kalmaz. Keşke böyle yapsa.
Tabii.
Acıyorum.
Acımak icap ediyor ama özellikle zulüm görenlerin açısından baktığımızda hocam o zulüm görenler acımıyorlar bile onlara. Hatta bazıları onlarla karşılaşsanız ne olur tükürür müsünüz yüzlerine falan dediklerinde de ben tükürüğüme bile acırım. Onların suratında harcamaya bile acırım, tenezzül etmem.
Yetti, yetti yani. Yetti artık demek yani. Yetti.
Evet.
Bu zulüm yetti.
Hiçbir prensibi olmayan bir zulüm.
Bugün
Herkese adalet, herkese hukuk, herkese insanlık ve eşit davranmak esastır.
evet.
Toplumda bir zulüm var yani.
Bugün CHP milletvekillerinden Tuncay...
Bir şey daha söylemek istiyorum. Müsaadenizle bir şey daha söylemek istiyorum.
Estağfurullah.
Kur'an-ı Kerim'in uzun surelerinden bir tanesi az önce de son tarafından bahsettiğim Maide suresidir.
Evet hocam.
Maide suresi hangi ayetle başlar biliyor musunuz? Yani Maide suresi tamamen ahkam suresidir. Mekke fethi döneminde en son nazil olan suredir ve bütün hükümleri, hatta daha önce bazı Maide suresindeki bazı ayetlerle ters olan hükümler varsa Kur'an'da onları da nesheden en son hükümlerdir.
Hı hı. Hı hı.
Sağlam hükümlerdir. Maide suresi der ki birinci ayette daha akitlerinizi yerine getirin. Akitleri yerine getirmek. Tefsirlere baktım. Bir 20-25 tefsire de baktım. Efendimiz Aleyhisselam Hudeybiye Antlaşması'nda müşriklerle antlaşma yapmıştı. Akitname. İşte ayette ona telmih ediliyor. Ve tefsir açısından bir Müslüman fert olarak veya bir Müslüman toplum olarak veya devlet olarak sair devletlerle, kuruluşlarla bir akit yaptıysanız onlara uyun. Evfû bil ukud. Akitlerinizi ifa edin.
Evet.
Efendimiz de diyor ki müşriklerle yaptığın Hudeybiye'deki akitlere uy. Müşrik bunlar canım, aldatırız deme. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti Devleti dünyadaki ülkelerle akit yapmış, imza atmış Avrupa Birliği ile alakalı, AHİM'le alakalı anlaşmalar yapmış.
Hı hı.
Ya bunlara uymuyor. Ahim bizi bağlamaz diyor adam yani. Sen nasıl Müslümansın daha? Maide suresinin birinci ayetinde Cenab-ı Hak evfü bil ukud diyor. Yaptığınız akitlere uyun. İmza attığınız, altına imza attığınız dünya sözleşmelerine uyun diyor. Onlar ehli kitap da olsa, müşrik de olsa, putperest de olsa imza attıysan uyacaksın ama uymam diyor. Cenab-ı Hak uy diyor, bu uymam diyor. Hani nerede Müslümanlık nerede? Hani kitabi olma nerede?
Evet.
Böyle bir şey olamaz yani.
Evet.
Onun için Selahattin Demirtaş'ın akdini yani diyor yanlış yapıyorsunuz, serbest bırakın.
Hı hı.
Ben uymam diyor adam yani.
Evet.
Uymam yok. Uymazsan bir gün uydururlar bir şekilde yani.
Evet, anayasayı tanımayan, kanunları tanımayan ve kendilerine göre suç oluşturup
Prensipleri de tanımıyor. Ben Kur'an-ı Kerim'in ayetlerinin tefsiri daha yeni bitiriyorum. Bugün Beled suresine geldim. Kur'an ne diyor? Bunlar ne yapıyor? Yani Allah var ve bir demelerinden başka dediklerinin hiçbirisi Kur'an-ı Kerim'in hiçbir hükmüne uymuyor.
Evet.
Kur'an'a uymuyor. Anayasaya uymuyor ya, sen kimsin ya? Sen nesin yani? Böyle bir insanlık, böyle bir Müslümanlık olamaz.
Aynen.
Bu kadınları çıplak arama da bu AKP döneminin bir vahşeti olarak ta yontma taş devrinde, cilalı taş devrinde bile olmayan, çünkü Hz. Adem'le beraber insanlıkta örtünme başlamıştır ve tarihin hiçbir döneminde örtülü yerlere kimse bakmamıştır. O mahremiyet ölçülerinde nikahı varsa ayrı. Onun dışında bütün dinlerde, batıl sistemlerde bile bu örtünen yerlere, örtülecek yerlere bakma yoktur. Bu hangi dönemde yaşıyor? Onu anlayabilmek de mümkün değil.
Evet.
Sonra bir de kendi içlerinden bir kadının bunu müdafaa etmesini anlayabilmek de mümkün değildir.
Evet. O zaten başlı başına bir fecaat hocam. Bunlar ne?
Sonra diyor ki hani böyle biraz muhafazakar, dindar, mütedeyyin kadınlar olmamalı. Sanki diğer kadınlara bakmak caizmiş gibi.
Evet.
Neresinde tutsan dökülen cümleler.
Evet. İnsanlık onurunu ayaklar altına aldılar. Aslında mesele insanlık onuru. Ne kapalı kadınların, ne açık kadınların, ne erkeklerin çıplak olarak aranması meselesi kanunlardan da öte, hepsinden öte insanlık onuruna aykırı bir davranış.
Niye insanlık aldılar?
Bugün az önce cümlem...
Çünkü kendi insanlık onurları yoktu ondan.
Evet. Az önce cümlem yarım kaldı hocam. CHP'nin milletvekillerinden Tuncay Özkan, eski gazeteci, Ergenekon operasyonlarında gözaltına alındığını ve kendisinin de çıplak arandığını söyledi mecliste yaptığı konuşmada. Aslında arkasından da böyle içindeki o duygularını da açık etmiş oldu. Diyor ki o gün bizi tutuklayanlar şu anda cezaevlerindeler diyor. Ve de
Alakası
bir intikam güttüğü belli. Acaba...
yok. O içeridekiler onları yapmadı. Hala onları o emri veren başlatıyor.
Evet. Evet. Hala bunu anlatıyorlar ve bunu da sıkça tekrarlayarak Anadolu insanının iyi insanlara karşı içlerindeki o kini ya da içlerinde kin oluşturarak o kinin harlı kalmasını sağlamaya çalışıyorlar. Allah müstahaklarını versin. Ben sadece onu söylüyorum.